Burundan derin bir nefes al. Nefes verirken ağız nefes bastır ki omurga, evet. Yavaşça düzel. Mi derslerde? <laughs> Soranlar vardı denge hareketi yapacağız mı diye. Şimdi sol iç bacağıma yerleştirdim. Yapmaya devam ediyorum. Bükülü olan sağ dizimi sallan. Sallan ve esiyor rüzgar ağaç bozunda. Son. Şimdi dengesini sağla. Nefes verirken dengede kalarak aç kolları tekrar yana doğru. Diz kapağını süper. Çıkar kalçayı geriye. Çık hareketten. Şöyle bir yana doğru dengede kalalım. Sağ ayak yerde sallan sanki rüzgara karşı gelmeye çalışıyormuş gibi. Bunu istiyorum senden. Süper. Birazcık şöyle sallayalım. Tekrar omurgayı yavaşça toparla. Al burundan derin bir nefes ile sal bedenini aşağıya. Avuç.